Düşün, bir vatan düşün evlat. Parlıyor doğan güneş, mutlu bir yuva, mutlu bir eş. Bir bahçe düşün evlat, ağaçlar var sıra sıra. Evlat babasının ardı peşi sıra. Bir ev düşün evlat, odun sobası ısıtmış odaları. Pişmiş aşk kokusu var etrafta. Hatıralar bir bir kazınmış akıllara. Dün, bugün, yarın hepsi bir arada. Bir çocuk düşün evlat, neden başı elleri arasında, neden düşünüyor sürekli dertli dertli, neden mutlu olması gerekirken dökülüyor sürekli yaşlar gözlerinden. Ağlasa, anlatsa her şeyi, geçecek mi acıları, sarılabilecek mi yaraları, zaman geri getirecek mi giden anaları, babaları, bacıları? Duyulur mu ki sesi hıçkırıkların arasından? Akan gözyaşları kapatınca koca gözlerini, görüyor muydu tüm sevdiklerinin hayalini? Öyle de oldu. Babası karanlıkta dondu. Zeynep Sena Kaya, sekiz A.
on beş Temmuz gecesi. on beş Temmuz gecesi yükseliyor göğe kurşun sesi. Tek bir vatanımız var elimizde, vermeyiz onu kimseye. Bütün halk el ele yürüdüler hainlerin üstüne. Sanki bitmeyecekti o gece, şehitler hep kalbimizde. Şanlı bayrak aynı yerinde, dalgalanıyor her yerde. Bir kez daha kanıtlandı Türk'ün vatanına sevdası. Atatürk'ün kurduğu bu ülkede ne mutlu Türk'üm diyene. Havva Kazık sekiz A.
Türk'ün sesi. Kimimiz şehit, kimimiz gazi. Hiç dinmedi Türk'ün sesi. Yaşlınız, genciniz, kimseye boyun eğmediniz. Vatan için bu memlekette canınızı verdiniz. on beş Temmuz tarihinde Türk'ün zaferiyle. Mukaddes Karcı, sekiz A.